Herkese merhaba, Ajansspor YouTube kanalına hoş geldiniz. Beşiktaş ve Başakşehir iki takımımız Avrupa Ligi'nde mücadele vermişti ve şimdi artık gözler lige çevrildi. Siyah beyazların sahasında oynanacak bu maçı değerlendireceğiz, masaya yatıracağız. Öncelikle hem Beşiktaş hem de Başakşehir'in Avrupa Ligi'ndeki performanslarının tam anlamıyla hayal kırıklığı yarattığını söyleyebiliriz. Beşiktaş kazanabileceği bir maçta ki çok da üst düzey bir rakiple karşı karşıya gelmedi siyah beyazlılar. Bratislava'ya 4-2 kaybetti. Bu maçın yankıları mutlaka olacaktır. Tabii bu maça yansıması biraz daha farklı olacak. Medipol Başakşehir'de Avrupa Ligi'nde güçlü bir takım Roma'ya kaybetti. Farklı kaybetti Başakşehir, 4-0'lık yenilgiyle sahadan ayrıldılar. Türkiye'yi Avrupa'da temsil eden takımların Avrupa maçları sonrası lige konsantrasyonları ve dönüşleri genelde sıkıntılı oluyor ama her iki takımın da Avrupa maçı vardı. Dolayısıyla her iki takımın da yorgun olacağını net bir şekilde söyleyebiliriz, dile getirebiliriz. Teknik adamların bakış açısının son derece önemli olacağını düşünüyorum bu maçta. Hem Okan Buruk hem de Abdullah Avcı açısından çok kritik bir maç olduğu kanaatini taşıyorum. İki takım da yorgun olacak ve teknik adamların kadroda bir takım değişiklikler yapacağını öngörebiliriz. Beşiktaş'ta Vida ve Elneny cezalı. Hem Vida hem de Elneny çok sert tartışmalar sonrasında tabii takıma olan desteklerinden ziyade köstek oldukları yönünde eleştirildiler. Vida'ya ceza verileceği de gündeme gelmişti ama yönetmeliğin dışında olsa bile Vida'ya verilecek cezanın ne kadar caydırıcı olacağı da tartışma konusu. Elneny yeni transferlerden biri, takıma katkı yapması için gelmişti. O da Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'ndan ceza aldı. Tecrübeli bir futbolcu olmasına rağmen çok da profesyonel bir davranış ortaya koymadı. Hatırlayacaksınız son karşılaşmada. Rocco da sakatlar arasında, Başakşehir'de ise yeni transferlerden Şikirtel ve Elia'nın sakatlıkları bulunuyor. Başakşehir'de herhangi bir cezalı futbolcu yer almıyor listede. Teknik adamlar açısından son derece önemli olacak. Zira hem Abdullah Avcı hem de Okan Buruk'un çok ciddi bir baskı altında olduğunu söyleyebiliriz. Hatırlayacaksınız, Başakşehir'de çalışıyordu. Abdullah Avcı Beşiktaş'a geçmişti. Rizespor'dan da Okan Buruk Başakşehir'e Abdullah Avcı'nın yerine o koltuğa oturmuştu. Dolayısıyla hikayesi olan bir karşılaşma olacağını da söyleyebiliriz. Abdullah Avcı'nın buralara, yani Beşiktaş'a hak ederek geldiği gerçeğini mutlaka göz ardı edemeyiz ama Beşiktaş ve Başakşehir arasında çok ciddi farklar bulunuyor. Camianın büyüklüğü anlamında bunu söylüyorum. Şu ana kadar kendi kimliğini bir türlü sahaya yansıtamadı Beşiktaş'ta Abdullah Avcı. Bunu neye bağlayabiliriz? Transferlerin geç yapılması, yönetimsel problemler, mali problemler mutlaka buna bir etkendir ama Sayın Avcı'nın da özellikle şu ana kadar gelinen noktada bir takım hatalar yaptığını söyleyebiliriz. Kendi oyun kimliğine uygun oyuncuların bulunmaması da bir handikap oldu. Abdullah Avcı maç sonrası yaptığı açıklamada hatırlayacaksınız, bana zaman değil destek lazım demişti. Artık bana zaman lazım şeklinde bir ifade kullanıyor tecrübeli teknik adam Abdullah Avcı.
İyi bir golcü de alınmadı Beşiktaş'ta, hatırlayacaksınız yine. Burak çok önemli bir golcü. Hatırlayacaksınız yine Beşiktaş'a ilk geldiği dönemlerde çok ciddi anlamda eleştirilere maruz kalmıştı Burak Yılmaz. Fakat saha içindeki performansı sonrasında da taraftarların bağrına bastığı bir futbolcu oldu. Attığı gollerle de yine takıma çok ciddi katkı sağlamıştı. Bunu söyleyelim. Burak'ın yerine, yani sakatlık yaşadığı dönemlerde bir alternatif mutlaka alınmalıydı. Bu yönden ben hem Beşiktaş yönetiminin hem de Sayın Abdullah Avcı'nın bir pişmanlık yaşadığını düşünüyorum. Şu anda Abdullah Avcı'dan daha çok yönetimin eleştirildiği gerçeği var. Fikret Orman ve yönetime çok ciddi bir baskı var. Muhalefet cephesinden de bu tarz açıklamaların geldiğini söyleyebiliriz. Sayın Orman'ı istifaya, kongre kararı alma yönünde bir eleştiri bombardımanı ve mutlaka tabii ki eski yöneticilerin bu yönde açıklamaları var. İstifaya davet ediyorlar Sayın Fikret Orman'ı. Bunun dışında tabii Başakşehir ve Trabzonspor maçları özellikle Abdullah Avcı ve ekibi açısından son derece önemli olacak. Beşiktaş gibi büyük bir kulübün bu kadar kötü gitmeyeceği gerçeği var. Toparlanmak isteyecektir siyah beyazlılar. Bu bağlamda Başakşehir maçını Abdullah Avcı'nın çok önemsediğini söyleyebilirim. Ve eski takımı olması sebebiyle de bir takım ayrıntılara sahip olacak Abdullah Avcı. Bunu iyi değerlendirebilirse Başakşehir karşısında bir adım öne geçer Abdullah Avcı. Başakşehir'e baktığımızda Abdullah Avcı sonrası göreve gelen Okan Buruk da kendi ritmini yakalayamadı. Okan Buruk Rizespor'da iyi işler yaptı. Oynattığı futbol takdire şayandı. Ancak Başakşehir'de aynı beklentilere de karşılık veremediğini görüyoruz genç teknik adamın. Meslektaşı Abdullah Avcı ile kıyaslama yaptığımızda Okan Buruk'un daha deneyimsiz olduğunu söyleyebiliriz. Elindeki kadroyu en iyi şekilde kullanıyor Okan Hoca ama zor, gerçekten de işi çok zor. Başakşehir'de de beklentiler var. Yöneticilerin yaptığı açıklamalardan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Başakşehir'de ligde üst sıralara oynayan bir takım olma hüviyetini taşımak istiyor. Fakat bu Okan Buruk'la gerçekleştirilebilir mi? Bu tam bir eleştiri konusu diyebilirim. Beşiktaş'ın iç sahada elde edeceği maçlar, elde edeceği galibiyetler son derece önemli. Başakşehir maçına da bu motivasyonla çıkacak siyah beyazlılar. Taraftarın desteğini almak yeterli olur mu olmaz mı? Bunu saha içinde göreceğiz. Maçı oynanırken göreceğiz ama Karius'tan tutun en uçta oynayan futbolculara, Umut Nayir'e, Güven'e kadar tüm futbolcuların üzerinde bir özgüven eksikliği var. Bunu ne kadar atlatabilecekleri son derece önemli bence. Özgüven eksikliği yaşayan Beşiktaş'ın kırılgan bir yapıya sahip olduğunu da düşünüyorum açıkçası. Fakat zor bir maç olacak. Başakşehir karşısında Beşiktaş o dirayetli futbolunu ortaya koymak zorunda. Ofansif etkinliğini de arttırmayı hedefliyor Abdullah Avcı. Çok zor bir karşılaşma olsa da ben Beşiktaş'ın bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş bence Başakşehir'e kaybetmez. En kötü ihtimalle bir beraberlik ortaya çıkacaktır fikrini taşıyorum.